İlişkilerde yapılan en büyük hatalardan bir tanesi bir insanı hemen ve hiç beklemeden hemen hayatınızın merkezine koymanızdır. Çok karşılaşıyorum. Sevgi açlığı olan, işte geçmişinde, çocukluğunda şefkat, sevgi falan bunları görememiş insanların en büyük hatasıdır. Bir insanla tanışır ya da tanışmaz, sadece yazışır işte Instagram'dan falan, uygulamalardan. Ee, der ki evet bana çok güzel cümleler söylüyor, galiba onu seviyorum, galiba o da bana aşık, galiba her şey çok güzel olacak ve böyle çok insan var, inanmazsınız. İnanamazsınız ama böyle çok insan var. Hatta ben şu anda bu videoyu izlerken sizin de bir düşünmenizi istiyorum. Çünkü bence sizin de çevrenizde vardır, sosyal çevrenizde falan. Böyle bir sürü insan var yani. Ee, biriyle tanıştım ve sanırım doğru kişi. Ne kadardır tanıyorsun? üç hafta oldu ama eminim ruh eşim. Ee, şimdiden bana çok iyi davranıyor falan. Ve daha fenası kendini kandırmanın ötesinde bir de bu insanı hemen hayatının merkezine koymak. Arkadaşlar bunu çok yapıyorsunuz. Bir insanı hayatının merkezine koymak aslında kendi hayatını reddetmek anlamına geliyor. Çünkü size ilişkilerle ilgili bir sır vereyim. İnsan ilişkilerinde, aşkta, evlilikte konu ne olursa olsun mutlu olmanız için öncelikle kendi başınıza mutlu olmayı öğrenmeniz lazım. Yani buna ne diyoruz? <coughs> Kendi başına bir hayat kurmayı öğrenmeniz lazım. Senin kendine ait bir hayatın olacak. Bu çok kıymetli bir bilgi. Sen hayatında birisi yokken mutlu olacaksın. Hayatında birisi yokken arkadaşların olacak, gezdiğin yerler olacak, hobilerin olacak, gidip geldiğin işte bir takım mekanlar olacak. Belki dans edeceksin, belki yüzmeye gideceksin, belki işte seyahat edeceksin, belki bir takım insanlarla birlikte vakit geçireceksin. Bir sosyal çevren ama zengin bir sosyal çevren olacak. Bu insanlarla muhabbetin maksimum olacak, çok güzel olacak. İnsanları seveceksin, onlar seni sevecekler. Ee, sağlıklı ilişkiler kurabilen bir birey olacaksın ve kendi başına mutlu olacaksın. Yani seni bir film izlemek de mutlu edecek, şu videoyu izlemek de mutlu edecek. İşte kitap okurken mutlu olacaksın ve sürekli hayatımda birisi olsun çıkmazından kurtulacaksın. Bu bir çıkmaz. Şimdi birçok insan aslında bu kafada değil. Yani ben kendi başıma mutlu değilim. Kendime tahammülüm yok. Zaten kendime kızıyorum. Aynaya bakıyorum, nefret ediyorum o insandan falan. E dolayısıyla da birine ihtiyacım var. O insanı da hayatıma çekeyim noktasında birçok kişi. Bu çok acayip bir şey. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Bu özünde şu anlama geliyor. Ne olursa olsun hayatımda birisi olsun. Ne olursa olsun. Kim olduğu önemli değil. İşte şöyle birisi, böyle birisi, işte şöyle fiziksel özellikler, akıllı, aptal, salak, ne olursa olsun birisi olsun hayatımda.
Çünkü ben kendi başıma mutlu değilim. Şimdi e, kendinize ait güzel bir hayat kurduğunuzda yine de bir ilişkiniz olabilir. Ama bu sefer daha seçici olursunuz. Çünkü tek başıma zaten mutluyum diyorsun. Bu mutluluktan ödün vermek için senin hayatına girecek insanın çok iyi bir insan olması lazım. Tamam. Aynı zamanda işler yolunda gitmiyorsa da ayrıldığında üzülmeyeceksin. Çünkü zaten döndüğün yer neresi? Mutlu olduğun bir yer, yalnızlık. Orada mutlusun. Kendine ait hayatın çok güzel. Ee, oradan mutlu olmayı biliyorsun. Kendi başına bir takım oyunlar oynayabiliyorsun hayatla ilgili. İşte geziyorsun, seyahat ediyorsun, her neyse. Ama tek başına aynaya baktığında gördüğün insan seni mutlu ediyor. Müthiş bir şey. O zaman kötü giden ilişkiden de vazgeçebiliyorsun. Kendi başına bir hayat kuramayan insanlar kötü bir ilişkiden vazgeçemiyorlar. Neden vazgeçemiyorlar hocam? Çünkü diyorlar ki ya ben o yalnızlık var ya, o lanet yalnızlık, oraya dönemeyeceğim. O berbat bir şey. E ben bu insanla devam edeyim. Çünkü oraya dönersem uf kafayı yerim yani. Çıldırırım, depresyona girerim. O zaman ben bu insanla bir şekilde ne yapayım abi? Alttan alayım, üstten çıkayım, bir şeyler yapayım. Devam edeyim ilişkime. Yani iki yönlü bir çaresizlik var. Şimdi ne yapmanız lazım? Bir kere kendinizde tahammül edemediğiniz şeyler varsa bir bunları bir bulmanız lazım. Belki öfkelisiniz. İnsanlar kendine karşı çok acımasız ya bir de. Ben bunu görüyorum. Hocam şu konuda başarısızım. <coughs> Benim alerji devam ediyor bu arada ama yine de sıkıntı yok. Okey, alerjiyle de barışığız, savaşmıyoruz. <laughs> Alerji geldiyse bir bildiği vardır. Efendime söyleyeyim ben hocam ben işte kendime kızgınım, geçmişten <coughs> öfkelerim var. Bir takım olaylarım var hocam, işte bir türlü başa çıkamıyorum. Kendimle ilgili pişmanlıklarım var. Yapamadığım şeyler var. Peki bu hayatta başardığın şeyler yok mu? Var. Bir ton. E yaz bakayım şunları. Yazıyor mesela on sayfa. E güzel. Kendini sevmen için bir sürü sebep var. Unutuyor musun? Baksana şu listeye. Çok kabarık bir liste var. Dehşet bir şey. Ya şuraya bir bakar mısın Allah aşkına? E hocam hakikaten bir sürü şey başarmışım. Niye kabul etmez insan? Niye kendisine hep yüklenmek ister? İnsan niye sürekli kendinden nefret etmeye çalışan bir varlık? Neden öyleyiz? Neden öyleler? Çok garip bir şey. Kendi başarılarınızı unutmayın arkadaşlar. Çok saçma. Unutmayın. Bir sürü bir ton şeyi başarıyorsunuz yani. Oo ben size sayarım. Bir ton şey. Şu kanaldaki videoları izleyip kendi hayatında uygulayıp başarılı olan, evlenen milyonlarca insan var. Bana mesaj atıyorlar ki çok büyük bir mutluluk. Güzel. Ben de bir gülümsüyorum. Harika bir şey. Yani kendinizi her zaman için tebrik edin. Şimdi kendinden nefret eden bir insan kendisiyle barışık değil, yalnız kalamıyor. Yalnız kalamıyor. Birisi olsun, birisi olsun. Sürekli birisi olsun. Hayatımda illa birisi olsun. Böyle dolaşan bir sürü insan var. Güzel.
Bunu ben en çok bizim uygulamadan tespit ettim. Adil'e Sor uygulamasından. Çünkü sorularda şöyle bir şey var. Bir çocuk vardı. Ayrıldım, hemen birini buldum. Ayrıldım, hemen birini, biraz yalnız kal abla, biraz nadas olsun. Yok. Hemen birini buldum. Orada birini buldum. Orada da biri var. Ne bu acele ya? Ya böyle daldan dala atlıyorsun yani. Neden böyle? Ya biraz kendi başına kal. Yok hocam, ben yalnızlıktan nefret ediyorum. Niye? Sevmiyorum ben. Ben uzun yıllar İtalya'da yaşadım arkadaşlar. Şöyle bir bilgi vereyim. Geçen de birisi sormuş hocam, e, sizin eğitimleriniz nedir? İşte çok güzel bilgiler veriyorsunuz diye. Eyvallah, biraz anlatalım. Şimdi bunu bu konuya bağlayacağım tabii ki. İtalya'da yaşadım on sene. Orada yüksek lisans yaptım. Milano Teknik Üniversitesi'nde M B A yaptım. Ondan sonra e, yine İtalya'da ilk önce Milano'da, sonra Roma'da I C F Uluslararası Koçluk Federasyonu'na dahil oldum. Bunların eğitimlerini aldım. Bir tarafta bir sene, bir tarafta bir buçuk sene eğitimler aldım. Meraklıyım çünkü insan ilişkilerine, insan davranış dinamiklerine meraklıyım ki koçluk içerisinde bu eğitimler de vardı. Farklı koçluklar var. Kariyer koçluğu, şu bu falan filan. Ben ilişki koçluğunu seçtim. Çünkü insan ilişkileri benim ana konumdur. İnsanın kendisiyle ve başkalarıyla etkileşimi beni bu çeker yani. Nasıl bir iletişim kuruyor, nasıl bir karşılık alıyor, her şeyi alttan alıyor mu, her şeye böyle eyvallah diyen insan da yanlış bir ilişki kuruyor. Bütün bunları ben e, çalışır ve insanlarla birebir çalışmalarda aktarırım. Sonra Amerika'ya gittim. Tony Robbins'ten eğitimler aldım. Dünyaca ünlü çok büyük bir isim. Sonra Joe Dispenza'dan onun eğitimlerine katıldım. İşte neuroscience, sinir bilim uzmanı. Yani meraklıyım. Eğitimlere katıldım. Önemli isimler bunlar. Bugün zaten Instagram'da her yerde karşınıza çıkar. Şimdi bu eğitimleri aldım ve üzerine de çalıştım. Çünkü insan kendini her dakika eğitmesi gerekiyor. Bir de binlerce insanla çalışınca birçok şeye sahip oluyorsunuz. Net bir anlatım tarzım var. Lafı çok uzatmam ve gerçeği direkt söylerim. Yani bu benim anlatım tarzımdır. Şöyle bir şey size net olarak söyleyebilirim. Benim Türkiye'de en çok karşılaştığım olaylardan bir tanesi bu merkezine, hayatının merkezine hemen birini koyma olayı. Tamam mı? Ve ben İtalya'dan döndüğümde şu beni çok şaşırtmıştı. İnsanlar bir, yalnız kalmayı sevmiyor Türkiye'de. Tamam mı? İki, yalnız dolaşamıyorlar. Yani mesela tek başına gidip bir yerde kahve içmek, kitabını okumak, tek başına oturmak, etrafı izlemek bana çok keyif verir. Çünkü yanımda birisi olduğu zaman bazen başımı şişiriyor mesela arkadaşım falan. <laughs> Sürekli bır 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 bir şeyler anlatıyor. Ben zaten sürekli çalıştığım için insanlarla yalnız kalıp kendimi kafamı dinlemem gerekiyor. Onun için yan, bazen biriyle dolaşmam, bazen dolaşırım. Ee, yalnız gezdiğim zaman da mesela şunu görüyordum. Hep böyle ikili gruplar, üçlü gruplar, dörtlü gruplar böyle. Tek başına oturan birisi yok mekanlarda. Garip. Çünkü insanlar yalnızlığı böyle kötü bir şeymiş gibi düşünüyorlar toplumda. Alakası yok. Yalnızlık güzel bir şey. Şimdi hayatının merkezine koyduğun insanın iyi bir insan olduğunu bilmiyorsun. Tam tanımıyorsun. Amacını bilmiyorsun, niyetini bilmiyorsun. Bu insan ilişkisinde senden sakladığı bazı amaçları, hedefleri bilmiyorsun. Ama onu merkeze koyuyorsun. Çok güzel, tebrik ederim. Çok güzel bir şey yapıyorsun. Harika bir şey bence yani. <laughs> Ve ondan sonra diyorsun ki benim kendime ait bir hayatım yok. Yok tabii ki. Çünkü hayatının merkezinde sadece sen olacaksın.
Türkiye'de insanlara bencil olma, herkese faydalı ol, herkes seni sevsin, herkese işte dost ol falan gibi bilgiler veriliyor bazı noktalardan. Yanlış bilgiler bunlar. Çok net söyleyeyim. Yanlış bilgiler. Sen hayatının merkezine kendini koyup önce kendini seveceksin. Kendini sevmeyen bir insanın kimseye hiçbir faydası olmaz. Geç, çöp yani. Hiçbir şey olmaz. Çöp. Muz kabuğu gibi seni bir kenara atarlar. Onu söyleyeyim. Kendini seveceksin. Bencillik mi bunun adı? Bencil ol. Kendini sev. Kendine değer ver. Kendinden nefret etme. Şimdi insanları mutlu etmek için kendinden ödün veriyorsan geç, çöp. İnsanları mutlu et, güzel. Ama kendinden ödün verme. Kendinle ilgili bir kıstasın, bir çerçeven olsun. Bunu yaptığın zaman buna çok net olarak dünya genelinde bir isim veriyorlar: karakter. Yani bir karakterin oluyor. Şimdi herkesi mutlu etmek için sürekli ödün verdiğinde bir karakterin olmuyor. Kendine ait çizgilerin olduğunda bir dakika bu olmaz ya ben buna karşıyım dediğinde bir karakterin oluyor. Buna karakter diyoruz. İnsanlar buna asilik diyorlar, işte aman ters birisi diyorlar, bilmem ne diyorlar falan filan. İnsanlar desin. Onlar hep birilerini kullanmaya alışmışlar. Bu normal bir şey. Onların yaşadığı illüzyon bu. Onlar hani ne diyorlar bugünkü trend Matrix'teler yani. Bir Matrix sistemi içinde onlar böyle insanları yönetmeye, yönetilmeye alışmışlar. Sana da bu sebeple gelirler. Mesela iş yerinde gelir patronun, sana da bu sebeple gelir. İşte onun dediğini yapmadığın zaman senden nefret eder. Ya bu der uyumsuz birisi falan ama senin karakterin var. Unutma. Senin bir karakterin olacak. Çünkü neden? Bu dünyaya gelme amacın bu verilen sürede işte zaten kısa bir şey hayat. Yani çok kısa bir deneyim. Bu deneyim içerisinde sana verilen amaç şu. Kendinle ilgili keşif. Kendin sana bir beden verdik ama aslen sana bir ruh verdik diyor. E dolayısıyla bu ruhu ve kendi içindeki potansiyeli keşif. Sana verilen görev bu. Şimdi bunları özetliyorum bakın size böyle parça parça bilgiler. Ama şuraya, şuraya dikkat edin. Kendi hayatının merkezine niye başkasını koyuyorsun ya? Sen yok musun sen? Bir sen var senden içeri ey ruh. Hatırla kendini artık. Ey ruh, ben hatırlatmak için buradayım. Bu video senin için bir önemli bir video karşına çıktı şu anda. Ey ruh, kendini hatırla. Sen beden, bedeni boş ver. Beden burada kalıyor zaten. Öbür tarafa götürmeye izin vermiyorlar. Beden burada. Ama ruh ölümsüz bir şey. E, ruhun ölümsüzlüğü açık bir şey, net bir şey. E, o zaman sen kendi ruhunda sana verilmiş bütün yetenekleri, geçmişten gelen bütün taşıdığın deneyimleri, hayatsal, yaşamsal deneyimleri, her şeyi keşfedecek ve burada bunu gerçekleştirecek ve en önemlisi dünyaya verebileceğin katma değeri insanlara vereceksin. Ama kendinden ödün vermeden, hayatının merkezine başkasını koymadan. Koyma, senin sana ait bir hayat var. İnsanlar bazen o kadar tembel ki kendine ait bir hayat oluşturmaya üşeniyor. Yani kendine ait bir keşif yapmak istemiyor. Kendine yabancı. Başkasını koyuyor hemen o merkeze. Ya illa bir sevgili değil bu arada. Yani belki annesini koyuyor, babasını koyuyor, işte bir şey koyuyor. Ee, ben bir gün bir olay yaşamıştım.
İşte yirmi yıldır varını yoğunu annesine vermiş, işte her şey annesinin iyiliği üzerine yaşayan bir adamla tanıştım. Ee, kapandım şu anda bakın. Olayı hatırlamak beni biraz tedirgin etti. Kapandım. Bu kapanan bir beden dilidir bak. Şu an benim yaşadığım olay burada canlı yayında bu. Kapandım. Kapanarak anlatıyorum demek ki bu olayı. Çok ilginç bak. Ben de kendimi keşfediyorum şu anda. Adam e, annesine bakıyor. Çok güzel bir şey. Çok iyi bir hareket. Müthiş bir şey. <coughs> Fakat adam bütün hayat sınavını bunun üzerine kurmuş. Ben de dedim ki, peki dedim senin yaptığın bu kutsal görev, bu çok değerli görev. Annene bakmak müthiş bir şey. Senin kendi hayatınla ilgili yaptığın şey ne dedim. Kendi hayatınla ilgili hani bir vaktin olduğunda dansa mı gidiyorsun, kursa mı gidiyorsun, dil mi öğreniyorsun, ne yapıyorsun tam yaptığın şey ne? Çünkü senin de bir hayatın olması lazım. Bu yaptığın mükemmel, kutsal görevin dışında, annene bu kadar değer vermenin dışında senin de bir hayatın mutlaka var. Sen de bir bireysin. Onu da unutma yani, arada aklına getir falan. Adam şaşırdı. Aa dedi, ben hayatımın merkezine onu koydum dedi. Neden dedim? Kendimle ilgili hiç düşünmedim, hiç kafa yormadım dedi. Kendinle ilgili de kafa yor. Senin de bir hayatın var. Sen de değerli, önemli, yeryüzüne gönderilmiş önemli bir ruhsun. Önemli bir varlıksın, bir enerji varlıktır. Ruhun açılımı budur bu arada. Enerji varlık. Bir enerji taşıyan bir varlık. Size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bizim muhabbetler böyle oluyor. Yeni gelenler için söyleyeyim ya bu adam ne anlatıyor, şimdi nereye geçti falan diyenler oluyor mutlaka. <laughs> Benim tarzımı bilmedikleri için ben böyle olaylar açılır. Laf lafı açıyor yani. Bir insanla tanıştınız. Anlam veremediğiniz kötü bir enerji var. Neden sevmiyorum ya? Niye bu insan bana radyasyon veriyor? Kötü bir enerjisi var. Negatif abi. Negatif. Bu ne abi falan diyorsun değil mi? O enerji varlık işte. Onun ruhunu hissettin demektir. Müthiş bir şey. Senin algıların, antenlerin açık. O insanın enerji varlık olması ne anlama geliyor? Negatif enerji de o. Sana negatifi veriyor. Gülümsüyor belki ama sen yemiyorsun. Çünkü gülümsemesi, şekiller önemli değil, görüntüler. Onun ruhu bayağı çöp. <laughs> Çöp enerjisinde yani. Negatif. Kötülük enerjisinde. Sana bakıyor, gülümsüyor ama senin aldığın enerji o değil. O gülümseme falan her şey sahte. Kötü bir enerji alıyorsun. Diyorsun ki ne oldu ya? Bana iyi davranıyor. Bana kibar davranıyor. Çok neşeli bir insan ama ben kendimi burada onun yanında iyi hissetmiyorum. Neden? Çünkü sen onun enerji varlığını, ruhsal enerjisini alıyorsun. Ve o enerji negatif. Sana karşı kötü niyetli. Seni kullanmaya niyetli bir insan. Sana karşı bir niyeti var, amacı var. Ee, her an kötülük yapabilir. Arkanı döndüğün anda sana direkt olarak tekmeyi basabilir. Kötü niyetli. Bunu alıyorsun ondan. Bu aldığın ruhsal enerjiyi hafife alma. Bu seni uyandıran bir enerji. Bu senin gücün. O insandan aldığın bu kötü enerji senin belki hayatını kurtaracak. Ona şans vermeyecek ve onun sana kötülük yapmasına izin vermeyeceksin. O enerjiyi ciddiye al.
Bir insanla karşılaştın, tüylerin diken diken oldu ya durup dururken. Bu önemlidir bakın. Ruhun bedendeki yansımalarından bir tanesi, o sinyallerden biri tüylerin diken diken olmasıdır. Kendini dehşet içinde hissettin, kötü hissettin. Çünkü o insan ya da o mekan, o ortam sana kötü bir enerji veriyor. Çık git oradan. Çık git. Çünkü oradaki enerji kaynağını alıyorsun. Süper. Her şey bir enerji. Zaten geleceğin en büyük konusu enerji. Şimdi konuya dönüyorum arkadaşlar. Hayatınızın merkezine koyduğunuz insan sizden daha kıymetli değil. Kim olursa olsun. Siz önce kendinize, sonra başkalarına kıymet vereceksiniz. Önce can, sonra canan demişler. Bu çok önemli bir şey. Bunu bir kere, bu öğretiyi ben bu kanalda açıkça söylüyorum. Hiç net yani. Sen önce kendim diyeceksin, sonra başkaları. Evet, başkalarına da faydam var ama kendimi de ihmal etmiyorum. Kendi ihtiyaçlarımı da unutmuyorum. Görmezden gelmiyorum. Kendimi de mutlu ediyorum. Kendime de değer veriyorum. Ve en önemlisi de canım kendim. Ya bunu kendinize bu videodan sonra bir tekrarlayın be. Bu önemli bir şey biliyor musunuz? Yani canolar, böğürtlenlerim, sizi seviyorum. Yani şöyle, canım kendim, kendimi seviyorum. Evet arkadaşlarım, ailem hepsi çok güzel ama kendimi seviyorum. Bunu söyleyin. Değerlisiniz, ben size çok değer veriyorum ve değerinizi size hatırlatıyorum. Görüşmek üzere.